Şöyle atlayışımızı yapalım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Abi vallahi adamlar yanımızda aşkım. Hemen şurayı almamız lazım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hemen silah bul, hemen hemen hemen.
Aşkım orada bana da silah var mı?
Var var, gel.
Hani hiç yok ana. Doktor var. Aha.
Oha lan. Oha lan. Nasıl vurdu lan bu böyle? Evet arkadaşlar, şöyle atladık. Allah belanı, düştüm ya. Hiç kimse yokmuş zaten aşkım. Sakin.
Aşkım adam yok herhalde. Değil mi?
Yok yok, sakin ol.
Hiçbir şey yok buralarda.
Aha, ileriden sıkıyorlar. Vur aşkım.
Adam var beni takip ediyor.
Al işte. Tamam tamam, öldürdüm. Geç ileriye geç.
Beni bırakıp gidiyorum buralarda.
İleriye geç, ileriye. Geç o şeyin arkasına. Bekle. Aha. Artık yok. Arkadaşlar hala videoyu like etmediyseniz videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aşkım haydi. Aşkım şimdi ne yapacağız biliyor musun? Adam var burada. Yakında bir yerde adam var ha. Açık durma. Açık durma, gel buraya. Aha, gördüm adamı. Aferin aşkım. Sağdan geliyor adam. Burada. Tamam. Bekle.
Bomba attılar. Geliyor adam geliyor.
Ah be. Ah be. Silahımı değiştirmesem keşke alırdım ya. Artı 24 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik. Şöyle arka tarafa doğru alacağım bu sefer. Allah, gelenler var. Aşkım hemen içeriye gir. Allah belanı ya. Ver bomba at.
Ya M24 geldi elime var ya ben sinirliyim.
Al şunu kardeşim. Adam geliyor soldan.
Burada. Burada hemen köşede. Lan nasıl lan? Allah Allah. Hadi bakayım. Birisi yok.
Adam, adam.
Allah birisi yok ama buraları lootlanmış burası.
Aha adam.
Lootlanmış burası. Dikkatli ol. Aa, adam geliyor yukarıdan. Orada yukarıda. Ha, vurdum. Aferin aşkına. Sen de tam adamın olduğu yere iniyorsun ha.
Adam lanmış ha.
Adamın olduğu yere iniyorsun sen de ha. Adam lootlanmış mı? Adam buraya mahvetmiş, bitirmiş burayı.
Sağdan sağdan sağdan.
Takip et beni. Ha? Bunu kim vurdu? Aha burada adam. Gel buraya. Tamam. Okey.
Ne istiyorsun sen şimdi?
Araç geldi.
Ne istiyorsun diyorum.
Araç geldi. Araç, araç. Ne oluyor?
Başlayacağım aracına maracına. Öleceğiz şimdi bak boku yedik.
Gel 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 gel. Karşıya geç hızlı. Aha. Of. Ben de ona vurdum. Sakın açık gösterme. Çok açıksın şu an.
Lan nerede aşkım?
İleride çatıda.
Bir şey.
Nerede bu gerizekalı? Oy. Cellat Muko. Ne oldu kardeşim? Lobiye gittin.
Ne oldu la öldü?
Bombayla öldürdüm.
Hadi.
Oh oh. Alan dışında şey açmışlar ya. Şunların önünü keselim aşkım. Keselim bunları. Lan adam var.
Ha, öldü. Aşkım buranın çatısına çıkmamız lazım.
Ses, ses.
Çıktım ben.
Hadi gel çıkalım şuradan.
Uçma şeyini kullanman lazım çıkman için.
Nasıl kullanacağım onu ben şimdi, neyse dur.
Sarı bir şey var mı sarı? Ha ha. Gel in de, in de. İn diyor bak orada. Ha. Öyle kullanacaksın işte. Kastı. Bunlar geliyor. Aa vallahi araçla geliyorlar aşkım. Köprüye bak.
Ha, uçarak mı geliyor? Ha?
Ben gidiyorum. Gel buraya. Yat lan aşağı. Gel gel gel. Oh oh loot'a bak. Oy AVM var.
Yok.
Al işte.
Öleceğim birazdan, az kaldı ben.
Oha lan nasıl gördü bunlar beni?
Canım bak canına.
Allah belanı vermesin ya. Nasıl öldüm ya? Aferin aşkım. Vur vur. Vur. Aferin aşkıma lan. Aferin aferin sen.
Oha lan, ikisini de aldım lan, inanamıyorum kendime şu an ben.
Evet. Aşkım alana koşman lazım bak.
Baş...
Boş ver lootu mutu. Sargı bezi bassaydın da. Niye onu basıyorsun? Aa, adam var.
Sağdan adam, sağdan adam var.
Sola kay. Sola kay. Bir adam orada gördü seni.
Biri sürünerek geliyor. Vay şerefsiz vay.
Vur vur vur.
O beni vurdu ya. Ne kız?
Artı 31 puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik. Şöyle şuraya alırsak çok güzel olur. Bayağı kişi geliyor. Abi. Pompalı verdi vere vere. Of.
Aha lan lan adam lan.
Silah lazım.
Beni vurdu ya.
Allah belanı vermesin ya. Bütün killerim gitti boşu boşuna. Mermim yoktu.
Alamıyorum. Kadrajım düşük geliyor.
Ha burası sakin aşkım. Ha birisi atladı vallahi.
Bakın yerde. Ha?
Birisi atladı vallahi.
Lan lan aşağı indim. Atladım, çatıya atladım.
Lan. Lan vallahi az daha gidiyorduk ha. Allah belanı vermesin ya. Aşkım aşağı in. Evet arkadaşlar şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik. Şöyle süzüle süzüle gidersek 10 numara 500 olur. Aha bizden önce giden var. Bok yedik.
Vallahi mi diyorsun lan?
Hemen gir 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 gir. Al işte, silah verme. Sakın dışarıya çıkma.
Ah, bana da silah vermedi.
Sakın dışarıya çıkma.
Ne yapacağım?
Çay kahve iç orada.
Bir yerde tanıdık geldi ama. Bir koltuktan bir toplayayım da koşsun bir daha alayım.
Adam geliyor.
Benim çıktı.
Burada.
Durun mu daha burada?
Ara gidelim.
Bendeki daha alayım.
Okey.
Seninkine çek. Bilmiyorum ya nereye gittiyse o kız.
Şöyle basalım.
Evet.
Allah Allah. Bir dakika, öldük öldük öldük. Allah belanızı vermesin ya. Sesimiz çıkmıyor buraya. Adam var burada.
Öleceğiz. Şimdi öldük. Hah, varsa var, ne bak. Öldüm işte.
Araç. Nereye gidiyor lan o?
Falan.
Gel buraya. Gitti.
Ki buraya.
Karataş.
Sen aldın eşimi yani.
Hala leş derdinde ya.
Asist oldum.
I got supplies.
Oy, bu set de çok iyiymiş. Araç.
Al.
Adamlar geldi.
Farkındayım bebeğim.
Havaya uçmamız lazım.
Nasıl tutacaksa. Bende yok. Al işte ya.
Lan oğlum Allah belanı vermesin ya. Oyunum takıldı ya. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırın. Umarım PUBG Mobile videosu hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki PUBG Mobile videolarında görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.